Japonya'da yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimi için sandık başına gitti.
Bir süredir seçimler için hazırlıklarımızı sürdürmekteydik. Bugün de e, vatandaşlarımız oy kullanmak için e, gelmeye başladılar. Yoğun bir ilgi var. E, Büyükelçiliğimizde, Tokyo Büyükelçiliğimizde üç tane sandık var. üç gün boyunca üç tane sandığımız sabah dokuzdan akşam dokuza kadar açık olacak. Vatandaşlarımıza en huzurlu bir ortamda, en rahat bir şekilde oy verebilmeleri için her türlü desteği olmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemde de sanırım ilgi büyük olacak diye düşünüyorum. Dilerim hepimiz için hayırlı bir seçim olur.
Şu anda Tokyo Büyükelçiliğine geldim oy kullanmak için. Yaklaşık bir elli kilometre yerden e, Tokyo Büyükelçiliğine geldik. Oyumuzu kullandık. E, Türkiye'ye Ve tüm Türk halkına hayırlara vesile olmasını e, diliyorum.
Oy kullanacağız. Türkiye'miz için, bölgemiz için çok önemli bir seçim bu. İnşallah ülkemiz için, milletimiz için en doğru kararı halk olarak hep birlikte vereceğiz. İnşallah buna yürekten inanıyorum ve burada olmaktan ve şu anda da oy kullanacağım. Bunun için çok mutluyum. Ülkeme buradan kucak dolusu sevgiler söylüyorum. İnşallah hayırlara vesile olsun ve iyi olan kazansın diliyorum.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.